Sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, harman edilen yere, ekin ekilen yere, sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, tohum ekilen yere, ekin ekilen yere, sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, çift sürülen de yere, ekin ekilen yere, sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, deste çekilen yere, ekin ekilen yere, sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, harman edilen yere, ekin ekilen yere, sapı dökülen yere, can kurban canan kurban, tohum saçılan yere. Buğday deriliyor arkadaşlar.